Merhaba Örümcek ailesi, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Evet, yeni bölüme girmeden önce arkadaşlar hemen ilk 5 dakika içinde yorum atan dostlarımızın isimlerini şu an ekrana çıkıyoruz ve abone olan, bildirimleri açan ve video like atanların isimleri de şu an ekranda çıkıyor arkadaşlar. Evet, siz de böyle isminizin çıkmasını istiyorsanız arkadaşlar bu videoya ilk 5 dakika içinde yorum atmanız gerekiyor arkadaşlar veya size bir tavsiye vereyim. Abone olduktan sonra bildirimleri açın arkadaşlar ve tümünü işaretleyin. Hemen video attığım zaman jet hızıyla gelip yorum atın arkadaşlar ve sizin de isminiz burada çıksın. İlk 5 dakika içinde yorum atan arkadaşlarımızın isimlerini çıkarıyorum ve videoda like atmanız gerekiyor. Hemen bakalım, isminiz çıkması istiyorsanız arkadaşlar yorum yazın bakalım. Hadi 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 hadi. Hepinizi seviyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Uzun video devam etsin mi arkadaşlar, uzun videolar, yoksa 10'ar dakikalık videolara mı devam edelim? Çünkü bu video 20 dakikaya yaklaştı. Onu da bilirseniz sevinirim.
Of of, böyle şeylerle uğraşacağım hiç aklıma gelmezdi. Neyse, umarım çok fazla kişi hayatını kaybeder de ben de onların paralarını alırım. Şimdi bu korkunç Sonic'ler duyduğuma göre çok güçlü. Ve bu korkunç Sonic'lerle şöyle bir yarışma yapalım. Hemen gelin bakalım buraya. Şöyle Allah Allah, yavaş yavaş olun, yavaş olun, öldüreceksiniz beni be. Allah Allah, gel bakalım buraya. Heh, ruhunu aldık. Şimdi bir tanesini buraya yerleştirelim. Eğer bu madenin içine girip buradaki cevheri bulan olursa buradaki korkunç Sonic'lerden birisini kazanacak. <laughs> Şimdi diğerini de şöyle al, al. Bak öldüreceğim size. Aldım, tamam. Buna koymayalım. Buna, bu çünkü iyi olan tek güzel ödül olan cevher. İyi Sonic. Diğerleri zaten kötü Sonic. <laughs> Bakalım yarışmaya katılanlar bulabilecek mi? Bunu buraya koymuyorum. Bunun ödülü böyle bir şey. İyi Sonic'i inşallah kimse fark etmez. Şöyle buraya da bunu koyalım. Kuru kafalarla dolu. Gel bakalım sen de şöyle. Aldık. Bunu da buraya koyalım. Evet şimdi gönüllüleri bekleyelim. Yarışmacıları bekleyelim. İyi Sonic'in içinde çok güzel şeyler var. İnşallah fark etmezler ve bulamazlar. Beklemeye başlayalım.
Of of Enes, hadi gidelim artık ya. Geceden beri bu karakoldayız. Valla yeter artık mesaide kaldığımız. Şimdi gidelim değil mi?
Aynen birader, gözlerimden uyku akıyor uyku.
Bir an önce eve gidelim de rahatlayalım ya Enes. Hadi gidelim bakalım bu arada. Arkadaşlar hoş geldiniz Örümcek ailesi. Ah vallahi dostlarım yorulmuşuz. Polislik mesleği zor biliyorsunuz ve arkadaşlar bir önceki bölümde 3 saatte 1000 like'a geçtiğimiz için kazandığım ATV ile birlikte gidiyorum arkadaşlar. Bakalım bugünkü hediyemiz ne olacak arkadaşlar. Hadi bakalım, şu an benim hemen alt taraftaki beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. 3 saatte, evet dostlar, 3 saatte 1000 like'ı geçebilirsek arkadaşlar bize güzel hediyeler geliyor arkadaşlar. Ama şu an ana Aa!
Ne oldu ya?
Arkadaşlar bir önceki bölümde 3 saatte 1000 like'ı geçememişim. <laughs> Acaba ne oldu da böyle oldu ya? Arkadaşlar sanırım bir şeyler oldu. Neyse. Of arkadaşlar bu bölümde bari bir 3 saatte 1000 like'ı geçmeye çalışalım arkadaşlar. Hadi bakalım hemen alt taraftaki beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ve 3 saatte 1000 like'da bugün araba alacaktık arkadaşlar. Sanırım arabayı alamayacağız. Neyse örümcek ailesi belki işiniz vardır arkadaşlar. O yüzden hiç size şey yapmıyorum ama arkadaşlar üzüldüm ya. Keşke geçebilseydik 3 saatte 1000 like'ı. Of neyse. Ah, Enes seni de yerine bırakayım mı? Şöyle Allah. Karşıda ne var ya?
Birader hadi eve gidelim artık ya.
Yok yok, bu ne be? Ana yeni yeni oyunlar gelmiş. Oha, yeni cevherler gelmiş. Enes bunları yapmalıyız dostum. Çok iyiler. Ana oha arkadaşlar korkunç Sonic madenleri gelmiş. <gasps> Arkadaşlar bunlara girelim lütfen, buraya girelim. Ya hazır zaten ben örümcek ailesi kazması da almıştım arkadaşlar. Neredeydi? Hemen size göstereyim şunu arkadaşlar. Şöyle açalım, kapımız açılsın. Günaydın aşkım.
Günaydın. Günaydın. Neredeydin ya?
Vallahi aşkım birazcık polislik olduğu için hani geceledik orada.
Ha, anladım. Tamam, kahvaltı yapayım mı?
Kahvaltıyı hazırla, ben bir madene gireceğim. Maden oyunu oynayıp geleceğim. Arkadaşlar bakın kazmam. Aa, dostum hemen girebilir miyiz? Biz bugün oyun oynayacağız.
Evet, girebilirsiniz. Tabii ki de parasını ödeyerek.
Ne kadarmış, ne kadarmış?
5.64 Diamond'a girebilirsiniz.
Bir dakika, evimde birkaç tane daha olacaktı Enes, sen bekle. Arkadaşlar evimizde birkaç şey de olacaktı. Bugünkü maaşımızı aldık arkadaşlar polislikten ama bakalım evimizde de kaç tane olacaktı ya. Umarım 5.64 diamond'ımız vardır arkadaşlar. Şöyle nerede? Heh, kaç tane var? 1, 2, 3, 4. Allah, bir tane eksik ya. Allah kaldı ya. Dur, bunu da yanımızda götürelim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Bir de şunu da buraya koyalım arkadaşlar. Şöyle nasıl koyuluyordu buraya? Şöyle mi koyacağız? Hani koyamadık. Neyse yanımızda dursun arkadaşlar bu sandıkta. Belki büyük hediyeler kazanırız. Yanımızda taşımakta zorlanmayalım diye arkadaşlar. Ya da durun, bakın hiç gerek kalmadı. Yukarıda gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları şöyle, nerede bunun şeyi? Bakın buraya bunu takıyoruz. Hadi. Allah Allah, takamadık. Şöyle yapalım. Heh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arka tarafımıza bu sandığı taktık. Şimdi gidelim hemen madenimize girelim arkadaşlar. Bir 64 diamond'dan da bir şey olmaz herhalde. Dostum al bakalım şöyle.
Verdim.
Bir tane eksik. Bir 64 diamond ve bir elmas eksik.
Ya onu da örümcek ailesi şu an video like atarak ödesi olmaz.
Peki, peki öyle olsun o zaman.
Ya birader gireceğiz mi?
Tabi gireceğiz ya. Niye şey yapalım ya? Allah Allah. Girelim, niye girmeyelim? Şöyle. Hadi Enes giriyor.
Ya ben girmesem.
Ya ama arkadaşlar hadi hadi. Hadi Enes yazın yorumlara ya. Korkuyor.
Ne korkması be?
Korkuyor, korkuyor. Yorumlara korkak Enes yazın arkadaşlar.
Yazmayın.
Ama yazmazsan, eğer yazarlarsa gelecek misin?
Yazmazlarsa geleceğim.
Tam o zaman arkadaşlar gelin. Ama yine de yazın, yine de yazın. <laughs> Korkak Enes. Neyse arkadaşlar şöyle. Allah, o ne be? O ne be?
Dedim birader sana, dedim dedim, kaç kaç.
Tamam gel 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 gel. Allah, bunlar ne böyle? Arkadaşlar oha, şöyle vuralım. Ah, ah, şöyle öl bakalım. Oh, ah, vallahi korkmakta haklıymışsın. Bu ne korkunç Sonic'ler ya. Ne oluyor sana be? Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Neyse. İçeriye bir girelim. Heh, gelin bakalım, gelin bakalım korkunç Sonic'ler. Arkadaşlar ölmeden bir halledelim şurayı, bir öl bakalım. Oh Allah, bir tane daha çıktı. Heh, tamamdır.
Birader ben kılımı kıpırdatmam. Ben girmek istemiyorum demiştim.
Tamam girme o zaman ama yine de geliyorsun yanımda, gel. Gel, örümcek Halis seni de istiyor. Arkadaşlar şöyle. Oha, tek attık. <laughs> Tek attık kafasına ha. Şimdi dostlarım bu arada arkadaşlar yorumlara yazın bakalım. Hangi Sonic ne diyeyim, hangi Sonic madenini dostlarım kazıyım, yorumlara yazın. Siz bilirsiniz herhalde arkadaşlar. Birinciyi mi, ikinciyi mi, üçüncüyü mü, dördüncüyü mü arkadaşlar yorumlara yazın. Hangi Sonic madenini getireyim, hangisini kazıyım arkadaşlar, hangisini kazmamam gerektiğini yazın yorumlara dostlarım. Birinciyi mi, ikinciyi mi, üçüncüyü mü, dördüncüyü mü kazıyım arkadaşlar, yorumlara yazın. Enes de onları okuyup arkadaşlar yorumlarınıza kalp atacak. Bir de şey diyeyim arkadaşlar, eğer ilk 5 dakika içinde yorum atabilirseniz arkadaşlar bir sonraki bölümde isminiz gözüküyor dostlarım. Eğer siz de isminizin okunmasını, gözükmesini istiyorsanız arkadaşlar yapmanız gereken tek şey ilk 5 dakika içinde yorum atabilmek. Bunun çözümü de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Abone olduktan sonra şu zil işareti var ya, ona tıklayın arkadaşlar, tümünü işaretleyin. O zaman ben video attığım an siz de jet hızıyla arkadaşlar, jet hızıyla gelip hemen yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Benden size tavsiye. Şöyle gidelim aşağıya doğru. Gel Enes, yürü yürü. Şu sarmaşıkları da kıralım arkadaşlar. Kaçarken önümüze engel olmasınlar. Şöyle kazalım.
Tamamdır. Bu kazmamız da iyi. Ana bak bak bak, buraya saklanmış. Buraya saklanmış. Öldük arkadaşlar. Kazmamızı görüyor musunuz? Bakın. Örümcek ailesi kazmasında 22 saldırı gücü var arkadaşlar. Çok büyük. Allah Allah. Ölün bakalım. Vurduk. Heh. Bak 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 bak. Ben sizi görmüyor muyum? Ha? Allah, yandım yandım yandım. Ah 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 ah. Çık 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 çık.
Yandın işte birader, ben dedim sana kaçalım hadi.
Yok yok, buraya kadar geldiysem gitmem. Ah ah, sönmem gerekiyor. Arkadaşlar of, dur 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 dur. Nerede? Neredesiniz sizi pisler? Heh, başka var mı? Şuraya bir bakalım. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Öl bakalım. Ah, öldürdük ya. Tamamdır. Ah abi, matematik sorusu ben bilmiyorum ki Enes.
Ben de bilmiyorum ya.
Bir dakika. Ben biliyorum ya. 7 kere 5 47 ya. <laughs> Aa.
Sen de bayağı iyi biliyormuşsun ha.
Ya dur dur, pardon, ben seni kandırmak için yaptım ya. 7 kere 5 88 ya. Arkadaşlar sizden küçük bir yardım istiyorum. 7 kere 5 ya da 5 kere 7 kaç eder? Yorumlara yazar mısınız? Bizim Enes bilmiyor da.
Ya ben bilmediğimi söyledim, en azından 88 demedim. <laughs>
Ya tamam, gülme be. Allah Allah, vallahi şimdi ağlayacağım ha. <laughs> Arkadaşlar yorumlara yazın. Benim matematiğim birazcık kötü. Sizin bakayım yorumlarınıza. Tamamdır. Arkadaşlar bu cevabı yazanların da isimlerini çıkartmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Ne yazdınız? Ne yazmışlar Enes?
35.
35 mi? Bakayım bir arkadaşlar. Şöyle. Oo, örümcek ailesi zeki demiştim sana. Dedi, gördün mü? Arkadaşlar şimdi şuradan bir tane sandığımıza şunu alalım elimize ve kazmaya başlayalım. Arkadaşlar girmeden önce bakalım hangisini kazmamı istiyorsunuz? İyi olanı mı? Yani 3. numaralı Sonic madenini kazmam gerekiyor da iyi olandı. Arkadaşlar hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve arkadaşlar benim taktikli kazmamı yapacağım arkadaşlar. Nasıl kazdığımı siz yani bu maden videolarını izleyenler bilir arkadaşlar. Yaptığım tek şey ne biliyor musunuz dostlarım? Böyle ilk önce kenarları kazıyorum. Kenarları kazdıktan sonra arkadaşlar ortalarına bir delik açtığım zaman 3 tane madeni, 3 tane cevheri bir anda görebiliyorum arkadaşlar. Eğer siz de böyle maden videoları çekeceğiniz zaman bu taktiği yapın, çok iyi olur arkadaşlar. Şöyle hemen kazalım. Kazıyoruz dostlarım şöyle hızlıca. Tabii kazmamız da bayağı güzel olunca hızlı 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 kazıyoruz. Enes yine bir iş yapmıyor. Arkada bekliyor bizi.
Ben girmeyeceğimi söylemiştim, kılımı kıpırdatma.
Tamam ya, bir iş yapma zaten. Şöyle hemen arkadaşlar. Zaten Sonic'lerle de savaşmadın.
Bana ne, niye savaşayım ki?
Doğru diyorsun. Niye savaşlısın ki?
Duyduğuma göre bu Sonic'ler kinli oluyormuş yani. Eğer bir kere öldürdüğün zaman sürekli peşine geliyormuş.
Ya onlar yalan ya, onlar korkutma şeyler ya. Bir daha olur mu? Adamları öldürdük biz. Şimdi arkadaşlar yaptığımız şey ne biliyor musunuz? Hemen bakın şunun ortasını kazıyoruz arkadaşlar ve bu şekilde bakın 1, 2, 3 tane taşın şeyini görüyoruz. Eğer burada bir maden olsa tek tek kazmak yerine bakın üçünü bir anda kazdık ve gördük arkadaşlar. Şimdi burayı kazıyoruz. Burada da yok. Burayı kazalım. Aa, burada da yok. Burayı kazalım. Aa, bayağı zorladılar bu ha. Arkadaşlar bir de bu tarafa gidelim. Bu tarafta var mı? Arkadaşlar şimdi burayı kazmaya başlayalım şöyle. Aa, bir tane bulduk. Ne bu? Ne bu? Ne bu? Ne bu? Aa, hayır, bunu kazmamam gerekiyor. Örümcek ailesi ne demişti?
3 numaralı böyle iyi olan kanlı falan olmayan.
Ha, tamam. Tamam o zaman arkadaşlar bunu size güveniyorum ve kazmıyorum. İnşallah sandığında elmaslar dolu değildir arkadaşlar. Şimdi burayı kazalım bakalım. Aa, burayı kırdık. Şöyle kazalım arkadaşlar. Burada bir şey çıkmadı. Şöyle burayı kazalım. Burada da bir şey çıkmadı. Bakalım. Burada da bir şey çıkmadı. O zaman alt kata iniyoruz arkadaşlar. Şöyle hızlıca burayı ben var ya. Tabi Enes de peşimizde. Şöyle arkadaşlar ben burayı hızlıca kazıp geleyim. Çünkü boşuna izlemeyin buraları ya. Bitirmek üzereyiz oh be valla.
Ya çok sıkıldım.
Ya ne sıkılması. Şimdi göreceksin sen, bekle. Arkadaşlar şimdi şöyle hızlıca kazalım. Hadi ya, hadi bu sefer burada çıksın ya. Neredesin Enes? İnşallah buradan çıkar ya. Amin.
Amin inşallah ya.
Arkadaşlar amin yazmayı unutmayın. Şimdi kazalım bakalım şöyle. Aha işte bulduk bulduk bulduk. Durun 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 durun. Şimdi burada. Allah. Hayır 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 hayır. Yanlışlıkla bir tane kötü Sonic kazdım. Arkadaşlar ne yapacağım? Neyse durun durun durun. Biz onun üstesinden geliriz arkadaşlar. Umarım ölüm falan yoktur cezası ya da ödülü, neyse artık. Her neyse şuradan bir çıkalım biz. Heh, şöyle. Enes sen de buradan bak, sana taş atıyorum. Sen de çık gel, tamam mı? Al bakalım şunu şöyle verdim. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Şurayı kır. Hemen tamamdır arkadaşlar. Hemen biz de dışarıya gidelim. Of ya of, arka arkaya koymuş arkadaşlar. Bence bir tuzak hazırlamışlar. Of of. Neyse durun bakalım. Umarım arkadaşlar kötü bir şey çıkmaz. Bakalım, sizin sözünüze güveniyorum. Bu iyi olan Sonic'ten güzel şey çıkacağına inanıyorum ama buyurun buyurun bakalım, şunları size verdim.
İkisini de aldın demek ha? Peki, ikisini de kazandın. <laughs>
Tamam, ilk önce iyi Sonic'e bakacağım arkadaşlar. Şöyle. Oo, örümcek kıza yüzük çıktı. Oo, elmaslara bakın. Arkadaşlar 5.64 elmas verdik. 18 tane <laughs> elmas, bir sürü şey aldık. Şunları bırakalım.
Bunu işte bak bu yüzden istemiştim biliyor musunuz sandığı arkadaşlar. Bunları buraya koyalım. Hemen şöyle alalım. Hatta biz buraya niye koyuyoruz ki? Of of. Buradan alalım. Şuradaki şuraya koyalım arkadaşlar. Açıl bakalım. Şöyle. Evet arkadaşlar buraya doldurduk. Şimdi şunları dolduralım. Bakalım ben orada kılıçlar da görmüştüm arkadaşlar. Çok güzel kılıçlar da var. Bakın şunları alalım. Oo, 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 çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Şunu şuraya koyalım. Oo, bu neymiş? Güzel güzel. Arkadaşlar hepsi efsanevi şekilde güçlü vuruyor. 41 ne? 41 saldırı gücü ne? Yuu. Arkadaşlar evet şimdi buradan iyi, biz ne hangisini almıştık? Bakayım bir. Bu değil. Diğeri nerede? Ah geldi üstümüze yine. Şu. Şunu alacağız arkadaşlar. Bakayım ne çık. İyi, bu ne? Kulak mı? İyi kesin kulağı ben ne yapacağım? Arkadaşlar of kötü şey çıkacak. Durun bakalım bari. Şöyle en güçlüleri yan yana koyayım da. 20 var mı? Bu 18 vuruyor arkadaşlar. Hah bu 19 vuruyormuş. Şöyle gidelim. Tamamdır. Arkadaşlar bismillah. Allah hah, geldi korkunç Sonic. Öl bakalım korkunç Sonic. Arkadaşlar şunu bir öldürelim. Allah ne kadar güçlü. Kaç kere vurduk ve 40 canlı. 40 kere vuruyoruz arkadaşlar. Ölmüyor. Öl bakalım. Allah kaç kalbi var bunun. Öl bakalım. Öl bakalım. Arkadaşlar biz bunu öldüremeyeceğiz mi? Vuruyorum ama şöyle vuruyoruz arkadaşlar. Öl bakalım. Öl bakalım. Öl bakalım. Allah. Vur bakalım. Vur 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 vur. Arkadaşlar şu an var ya, Enderman ya Ender Dragon ölmüştü arkadaşlar şimdi ama bu hala ölmüyor, ölmemekte ısrar ediyor. Ben ne yapacağım? Hah, öldürdük sonunda. Aa, tekrar canlanacak. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bir an önce buradan uzaklaşalım. ATV'mize binip ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Şimdi o satıcı uğraşsın arkadaşlar o korkunç Sonic'le. Şimdi hadi bakalım. Atla Enes, gidiyoruz.
Bekle bekle, beni almadın. Dur, beni almadın.
<laughs> Şöyle gidelim arkadaşlar, şuradan hemen bunu indirelim. Dostlarım.
<laughs> Koştu peşinden.
<laughs> Dostlarım neyse arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi korkunç Sonic madenlerine girdik ve cevherlerini bulduk arkadaşlar ve güzel silahlar kazandık. Sizin sayenizde arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Dostlarım bir sonraki bölümde maden yapmaya devam edersek eğer hangi madenleri bulalım yorumlara yazmayı unutmayın. Veya arkadaşlar polis olduk ya, polis olduğumuz için bu korkunç yaratıkları yakalayalım mı arkadaşlar? Çünkü bize böyle bir teklif sundular. Eğer korkunç dondurmacı falan varmış arkadaşlar. Ben çok korkuyorum. Onları yakalayalım mı yorumlara yazmayı unutmayın. Artık bizler birer polisiz Enes'le birlikte.
Aynen.